Şimdik Gök Mescidi arkada ama <laughs> anons yapacağız, yapamıyoruz. Öyle. Bir an önce içeriye girmemiz lazım, yoksa deli sağanak yağışta kalacağız. Aa, entrance burasıymış. Hadi hayırlısı, bak yine bir 100 tümen kaçtı bize.
Ha, Türkiye biliyor musun Türkçe? Ha yok. Ha Türkiye'den geldik. Türkiye'den. Çarkla geldik. 100 bin tümen. 3 kişi 300 bin tümen. Çokmuş abi ya. Çokmuş. 3 kişi 100 bin versek olur mu? Ha olur mu? Ha biletin 100 tümen. 3 kişi bir şey olmaz mı? Daha az onu şey yapamazsın değil mi? Olmaz mı? Ha sen otomatik giriyorsun oradan. Tamam. Tamam. 300 tümen çünkü sistem var.
Evet, Sultaniye'nin içine girdik ve içinde bizim Ayasofya misali kocaman bir iskele var. Acaba iskeleye çıkabilir miyiz?
Ne oldu buraya oraya çeksem
Ki yani içinin süslemeleri de tabi zaman içinde harap olmuş ama gayet güzel gözüküyormuş. Aha da elektrik de gitti. Şansa gel. Sultaniye girişinde yine klasik, yani ben olduğum için böyle oldu. 100 bin tümen kişi başı müze giriş ücreti verdik, yaklaşık 50 lira. Şu an Murat'ın, yani gördüğünüz üzere pazarlıkları hiç etki etmedi ve <laughs> Murat çok pişman.
Arkadaşlar içerisine geldik. Çok mutluyduk içerisinden. İçerisinin çok güzel olduğu belli. Ama şimdi şöyle bir dezavantajımız var. Birincisi içeride restorasyon var. Bundan dolayı her taraf demirle kaplı, hiçbir şey göremiyoruz. İkincisi dışarıda yağmur yağıyor. O yüzden elektrik kesildi. Artık daha da hiçbir şey göremiyoruz. Bu yüzden 150 Türk lirası yani 300 bin tümeni biz çöpe attık. Yani 300 bin tümeni devasa betondan bir şemsiye aldık gibi bir şey oldu.
Ya kardeşim biliyorsun Ayasofya'ya gelenler Ayasofya'dan parça yemeye başlamış. Acaba biz de 300 tümen karşılığı bir parça bir şey mi yesek buradan?
Şuradan bir kino satsak mı acaba?
Evet, şimdi Sultaniye Kubbesi ile ilgili bazı ufak tefek bilgiler vereceğim. Burası İlhanlı hükümdarı Olcaytu tarafından 1300 yılların başında yapılmış. Olcaytu kendisi için bir anıt mezar olarak yaptırmış burayı. Buranın asıl özelliği kubbesinin yaklaşık 48,5 metre yükseklikte olması. Yani bu da şöyle bir anlam ifade ediyormuş. Ayasofya ve Floransa Katedrali'nden sonra dünyadaki en uzun 3. tuğla kubbe unvanına sahipmiş burası. Yani o kadar büyük ve o kadar aslında görkemli bir yapıya sahip baktığımızda. O zaman böyle sırlı çinilerle kaplatmış, dışarıda bahsettiğim gibi içerisi ve dışarısı, ama zaman içinde bu çiniler düşerek şu anki biraz bakımsız haline doğru gelmiş. Burada yol böyle bir anda ikiye bölündü. Orası çok dar. Burası çok dar. Biz soldan gidelim. Hop. Bu kısım çıkmaz yola sardı. Bu kısım İlhanlı hükümdarı Olcaytu'nun, yani burayı yaptıran hükümdarın mezar odasıymış. Mumyası bu bölümde bulunuyormuş ama şu an mumyaya dair herhangi bir eser yok yani. Ve yani ne yazık ki bakın ya burada bile korunuyor ediyor alan ama duvarlara yazılar yazmışlar. Evet, yapı içeriden böyle kat kat gidiyor. Şimdi bir üst kata doğru gidiyorum.
Kubbe sekizgen bir mimariye sahip. 8 ayrıtının da her bir aslında köşesinde, her bir sekizgenin köşesinde de birer tane minaresi varmış. Dışarıdan o minareler daha iyi gözüküyor ama bazı köşelerden geçerken de minarelerin kapıları var. Tabii ki de kapılara kilit vurmuşlar. Ama bariz belli oluyor yani minarenin orası oldu. Kemerlere doğru çıkıyorsunuz ve buradaki işlemelerin bir kısmı hala duruyor. Bir kısmı restore edilmiş, düşenler ayrı ve ne kadar güzel oldukları ve ne kadar büyük şık gözüktükleri üç aşağı beş yukarı tahmin edilebiliyor. Döne döne merdiven çıkıyor. Dışarıda yağmur yağıyor. Böyle bir açık kata çıktı yolun sonu. Hadi bakalım şimdilik çıkıyoruz. İstikamet Taşkesen Mağarası. Orası da çok çılgın olacak. Evet. Kamp yerinden ayrılıyoruz şu an. Evet, yol üstünde kiraz ağacı gördük ve onların olmuş kırmızı kırmızı olanlarından toplayıp biraz gömüyoruz.
Böyle es çize çize Taşkesen mağarasına geldik. Hatta bakın şu arka taraflarda köşkler varmış. Keşke bileydik, dün akşam buraya gelirdik, o köşklerde kalırdık. Sabah da çadırı toplamadan turizm keyfi. Hatta burada. Ben bir tık önden vardım. Muratlar şurada. Ufaktan Murat'a şaka yapacağım. Murat,
Hı.
sana boşuna çıktık desem.
Gerçekten mi?
Giriş 100 tümen.
Dönelim o zaman. Üstüme miymiş? Döneriz oğlum o zaman.
Yani sen yine pazarlığını zorla da.
Oğlum seni gördü mü?
Beni daha görmedi. Ben baktım kapıdan.
O adamı derim abi bizim buraya kim geliyor da para alıyor? Hakikaten üstüme mi?
O kadar istediğim etki olmadı. Neyse bakalım şimdi. Çünkü 100 tümen biraz artık karın boşluğumuza doğru döndü. Her müze 100 tümen, her müze 100 tümen. Burada bankacılık sistemi de yok. Sınırlı parayla geldik. O yüzden yeme içme neyse de o 100 tümenler bir yerden sonra koymaya başladı. Burası Taşkesen Tapınağı diye geçiyor. Sultaniye'nin yaklaşık bir 15 kilometre güneyinde kalıyor. Böyle bir köy yolundan gidiyorsunuz zaten. O köy yolunda gayet güzel çektik. Buranın özelliği yine İlhanlar dönemi ama İslamiyet öncesi bir dönemden kalma bir tapınak. Ve İlhanların Çin'le olan sıkı fıkılığı, o ilişkisinden dolayı da burada biraz İslamiyet öncesindeki o Çin etkisini, Çin kültürünün ve Çin mitolojisinin etkisini görüyoruz. Şimdi tam yani burada gördüğünüz cam mekanın arkasında bir tane ejderha motifi var. Net olarak belli oluyor. Yaklaşık eni 10 metre. Boyu ise 2 metre civarıymış.
Bu figür kafası ve gövdesi gayet net. Vücudun orta kısmında ise düğüm oluyormuş ve bu figür karşılıklı aslında. Bir sağ tarafta bir de sol tarafta var. İkisi de cam mekan içinde. Evet, bu kısımda da kazı alanından çıkan bazı taşları sergiliyorlar. Kalıntıları. Ama yani biraz harap durumda. Burası, ne yalan söyleyeyim. Biraz böyle bir şeyler yapmışlar ve sonrasında kaderine terk etmişler gibi duruyor. Ama şuradan bakınca yani bu tapınağın ilk hali, eski hali gerçekten ihtişamıyla karşıdan bakanı etkileyecek bir yapı gibi duruyor. Taşkesen Tapınağı'ndan ayrıldık. Ve bir 40 kilometre ötede Hideç diye bir şehir var. Orada Warm Showers'tan yine birisiyle kontağa geçmiştik. Bu akşam da onda konak olacağız. Zencan'dan sonraki yol gerçekten dümdüz. Yani şöyle düşünün, biz Zencan'a kadar zaten sürekli dağ yollarından falan geldiğimiz için pek düzlük görmemiştik ama sağda ve solda yine dağlar var. Yükseklikleri yine 2500 ve 2750 arası falan değişiyor herhalde. Ve iki dağ sırası arasında da bir böyle 20 kilometrelik bir ova koridoru var. Ova koridorunun ortasına da yolları yapmışlar. Biz şimdi ana yoldan gidiyoruz ama solda da paralelde bir otoban var. Hop. Ve Tehran'a kadar böyle hafif aşağı doğru da bir eğimle koridor şeklinde yol devam ediyor.
Bizi misafir edecek olan arkadaşımız Mustafa'nın ve onun arkadaşı Cevat. Bunlar birlikte sanırım misafir alıyorlar. Onların verdikleri adrese doğru gidiyoruz. Bak ileride şey var. Daha boş bir... Ha, kavşaktan dönüverilmiyor.
Ben geldim aktardım sizi.
Aa, çok sağ olasın.
Sağ ol. Geldik telefonumuz kaldı yolda.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Ve Cevat bizi karşılamaya geldi. Hoppa. Murat, Cevat.
Cevat mı?
Evet.
Hakikaten.
<laughs> Ya ben Cevat dedi. Mustafa size danışmış dedi.
Ha. Onun burası değil yani.
Ha. Evet, şimdi Murat diyor ki Mustafa'nın Cevat için attığı konum şu an geldiğimiz yer değilmiş. O yüzden bir böyle acabalara düşmüş durumdayız. Cevat önde, biz arkada gidiyoruz. Tamamdır.
Bıçakları var.
Ve bisikletleri de buraya koyacağız.
Yolda herkes selam veriyor ya, ben zannettim öyle.
Ya ben sana dedim sana. Salam verdim dedim. Mustafa ben numara vermişsin.
Ben sen evdesin sanıyorum.
Ben de abi çalıp soktum. Kafam
Bakayım.
Bıçakları sen koyun buraya gene sabıcılar sonra.
Şimdi konak olduğumuz yerden çıktım. Market alışverişine doğru gidiyorum. Yakında da pek market bulamadım. O yüzden yürü Allah yürü. Biraz daha merkezi bir yere geldim. Bayraklar falan var. Bakalım ne bulacağız. Aa, da manav. Buradan bir şeyler alacağız. Ama önce market bulmam lazım. Hoppa.
Gideyim. Burası da şarküteri gibi duruyor. Şimdi size biraz İran'daki ev ekonomisi konusundan bahsedeyim. Bakkala çıktım. Ufak tefek şeyler aldım ve onlar şimdi ne kadar tuttu onları göstereceğim. Markete uğradım. Bir tane yoğurt, bir tane bisküvit, bir tane de burada böyle 700 gramlık makarnalar var. Onlardan aldım. Burası 62 tümen tuttu. Yani 30 küsür lira. Sonrasında ise bir postada manava uğradım. Yaklaşık 1 kilo domates, biraz salatalık var şurada. Yasemin erik sayıklıyordu, bir diş de sarımsak. Bunlar da 42 bin tümen tuttu. Yani bizim paramıza yaklaşık 20 lira. Yani şu an Türkiye ile bilemediğim için kıyaslayamıyorum ama yani çok böyle tahmin ettiğimiz kadar şey değil. Çok böyle tahmin ettiğimiz kadar ucuz da bir ülke değil yani İran. Burada da çünkü enflasyon bayağı yüksek durumda. Dün Mustafa biraz geldi gitti ama pek görüşemedik. Bizim biraz canımız çıkmış durumdaydı. Sabah sağ olsun bizi şehrin dışına kadar uğurlamak için geldi.
Çok sağ olun.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hope see you again here.
I hope.
Görüşürüz. Çok teşekkürler.
Ben sizi adınızı söylemedim.
Ha, ben Mehmet.
<laughs> Mehmet Bey.
Aha.
Sure, Yasemin Hanım. Çok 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 nice to meet you. <laughs> And hope see you again here.
Biz de çok memnun olduk.
Thank you.
Thank you very much.
Ben sizi saklamayayım. Hava sıcaklanmamış.
Evet.
Evet, bir sıkıntı olsa bana text atabilirsiniz. Yani nerede İran'ı, nere yerinde olsa bana text atabilirsiniz.
Tamam.
Ben elimden bir şey gelse.
Çok çok sağ olun.
Aslan.
Bir şey olursa mutlaka tanışırız.
Tamam. Görüşürüz. İyi günler.
Çok sağ ol. Görüşürüz.
Yasemin Hanım, iyi günler.
Gel. Evet. Şimdi İran serimize kontür yükletmeye çalışıyoruz. Olmadı. Böyle daha merkez postası gibi, postanesi gibi bir şey varmış. Oraya gidiyoruz. Yerel abilerden biri bize yardımcı oluyor. Burada hallolur dediler. Bakalım.
Bu numaranı var olmaz.
Verdiler ama olmuyor.
Telefonu ver bana.
Telefonu veriyorum. 40 tümen vuruplar.
Bilirəm, bilirəm. Vurmayıb da alıblar bilərsin.
Ay Behrami buranın sahab.
Ha.
Bəli.
Patron.
Mersi, mersi. Bu akşam ölürüm, heç kim beni tutamaz. Türkiye'liler çok istiyorum ben.
Ha. Ben de diyorum ki oğlum son gönderi gelmemiş diyorum. Buradan başlıyormuş.
Numarayı
Numara abi bilmiyorum.
Ay, ay.
Ezbere bilmiyorum.
Hele yolunu deyirəm.
Ah, 0933.
0 22.
Bu benim mutlu.
Orada bir de İran serdine ver baba.
Şurada.
Ben buna çok alaka var.
İnternet.
Kaç gigabyte?
Allah. Allah. Evet, hat işini hallettik. Ama şöyle bir durum var. İran'da da böyle çok fazla numara arıyor. Bizi arayan Bulgar numaraları gibi. Ben yanlışlıkla oradan tam tekini açmışım ve deli gibi bana borç takmış. Mevzu öyle olunca bir 60 bin tümen borç ödedik. Geliyorum, geliyorum. Üstüne de 28 bin tümen kontür aldık. Derken 28 bini işletmek için de 9 bin vergisi varmış. Bir de onu ödedik falan böyle. Saçma sapan paralar ödeyip durduk. Hayırlısı. Ha, bu arada 28 bine de 7 GB 30 gün için internet aldık. O bize muhtemelen 10 gün falan gidecek. Sonra bir daha bir 7 GB yapıştıracağız. Evet, sonunda geri yola çıkabildik ama kafadan temiz 2 saati burada harcadık. Şimdi Pakistan'a doğru yola devam ediyoruz. Şu anda da yine yol güzel, aşağı doğru eğimli. Ama bir yerden sonra yol bayağı daraldı. Şimdi sadece bir gidiş bir geliş var. Emniyet şeridi yok. Yol klasik İran yolu, bozuk.